Hayatta gülümsemeyi başaran adamın hikayesi. Beyazıt Öztürk, onu tanıyan herkesin Beyaz olarak bildiği adam, sıradan bir hayat hikayesine sahip değil. Hayatın zorluklarını ve acısını erken yaşta tadan Beyaz, bu zorluklara rağmen pes etmeden kendine özgü mizah anlayışı ve çalışkanlığıyla zirveye tırmanmayı başardı. Bolu'da doğan Beyaz, henüz 15 yaşındayken babasını kaybetti. Annesiyle birlikte zor şartlarda büyürken bile hayallerinden vazgeçmedi. Küçük yaşlardan itibaren mütevazı bir hayat yaşamayı arzulayan Beyaz, bu hayali için çok çalışmaya kararlıydı. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünde eğitim gören Beyaz, burada sadece sanat değil, aynı zamanda hayat dersleri de aldı. Öğrencilik yıllarında radyo programları sunmaya başlaması ve mizah dergileri çıkarması onu şov dünyasına adım atmaya hazırladı. Beyaz'ın asıl çıkışı 1998 yılında Number One TV'de başlayan Beyaz Show programı ile oldu. Yedi renkli sunuculuğuyla izleyicileri büyüleyen Beyaz, bu programla Türkiye'nin en sevilen şovmenlerinden biri haline geldi. Beyaz, şovmenlik yeteneğinin yanı sıra müzik ve oyunculukta da yeteneğini kanıtladı. Gemilerde Talim Var albümüyle müzik piyasalarında adından söz ettiren Beyaz, Yalan Dünya dizisindeki rolüyle de izleyicileri güldürdü. 2013 yılında O Ses Türkiye'ye jüri üyesi olarak katılan Beyaz, bu programda da sempatik tavırları ve esprileriyle izleyicileri kazanmayı başardı. Beyaz, günümüzde de çeşitli programlarda yer alarak ve yeni projelere imza atarak başarılarına devam ediyor. Beyaz'ı diğer şovmenlerden ayıran en önemli özelliklerden biri samimiyeti ve mütevazılığı. Her zaman doğal haliyle izleyicilerinin karşısına çıkan Beyaz, esprileriyle güldürürken duygusal anılarıyla da hüzünlendiriyor. Beyazıt Öztürk, zorlu bir çocukluktan ve mütevazı bir hayattan zirveye tırmanan, milyonları güldüren ve saygı duyulan bir adam. Hayatı bize pes etmeden çalışmanın ve hayallerinden vazgeçmemenin önemini gösteriyor.